Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün ilk vlog videomla aslında karşınızdayım. Benim için <laughs> çok yeni bir şey. İlk defa deneyeceğim. Umarım başarabilirim. Videoda açıkçası biraz online okulumun nasıl devam ettiğinden, stajlarımda nasıl çalışıyorum veya günüm nasıl geçiyor, biraz bunu anlatmak, biraz bunu görmenizi istedim. Ve hani güzel bir video olacak. Yani en azından öyle olmasını umut ediyorum. Ama şöyle bir durum da var. Saat 4'e kadar dersim var ve 4'e kadar o yüzden yani şu konum kıpırdamayacak. Son durum bu şekilde. Bunun yanı sıra bugün Arya Genç'le alakalı birkaç yapmam gereken şey var. Satranç dersim var bugün. Biliyor musunuz bilmiyorum. Satranç antrenörüyüm ben. Bir tane dersim var. Yani Almanca çalışmam gerekiyor bol bol. 20 Kasım'da sınavım var ve Ocak ya da Şubat ayında da test lafım var. Bugün Almanca çalışıyoruz. Yani en azından saat 6-7'ye kadar öyle. Aslında bugün ben erken kalktım. Yani saat 6.30'a alarm kurmuştum. Sonra uyanamadım. 7.30 olmuş. Yine duymadım. Sonra saat bugün 8.30'da annemin zoruyla uyandım. Anneciğim video çekiyor. <laughs> Arkadan ışır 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 ses yapıyor. Dur 2 dakika video çekeyim dur. <laughs> Saat 8. Anne bak hala <laughs> 8.30'da uyandım. Normalde yürüyüşe vesaire gidiyordum ama bugün biraz dinlenmeyi tercih ettim. Çünkü dünden dolayı bir mutsuzluk var üstümde. Dün yatırımcı sunumunu yaptık Antropik'in. Tabii hayırlısı değilmiş olmamış ama üzüldüm açıkçası. O yüzden normalde ben dün vlog çekecektim. Nasıl hazırlandım vesaire, yatırımcı sunumuna nasıl hazırlandım görmenizi istedim. Ama açıkçası o heyecandan ve o stresten çekemedim. Yani denedim en azından ama onu <laughs> söyleyebilirim. Ve YouTube'da canlı yayınlanmıştı bu yatırımcı sunumu. Olmadı, nasip değilmiş. Tabii ki üzüldük. Şimdi Kasım sonunda, Aralık başında tekrar bir yatırımcı sunumumuz daha var. Umarım ona güzel hazır, yani o da umarım güzel geçer. Yani Next 2020'den alamadık ama tabii ki Girişimcilik Vakfı bu noktada bize çok yardımcı oldu. Asla desteklerini küçümseyemem ya da başka bir şey yapamam. O ailede olmak bile bizim için bence çok güzel bir şanstı. Hala oradayız. Hani hep desteklerini olacağını belirttiler zaten bize. Ama yani keşke olsaydı, neyse diyerekten bugüne motive olmak istiyorum. Şimdi öncelikle bir masamı toplamam gerekiyor ve 5 dakika sonra dersim başlıyor. O yüzden laptopumu açıp dersimi çalışmaya başlamam gerekiyor. Evet, masamı düzenledim, kahvemi yaptım, suyumu aldım. Dersime geçiyorum. Böyleyken böyle yani.
Araya girdik. Bir 10 dakika kadar. Şimdi yani derslerimiz bu şekilde konuşma şeklinde gidiyor. Aspekt'ten devam ediyoruz. Tabii bazen sıkılıyorum ama yani okulda da <laughs> aynısı oluyordu. Sadece tek problem bence ders saatlerinin çok uzun olması. En azından ben öyle düşünüyorum.
Alles klar.
Alles klar.
So, viel Spaß, raus mit euch.
Okey kızlar. <laughs> Biz Palmenhaus'u şimdi anlatıyoruz değil mi? Yani buna bir Zusammenfassung yapacağız.
Evet.
Nasıl ilerleyelim? Hören.
Ya o da konuşuyor şu an odaklanamıyorum.
Ha okey. Ben oradan çıktım da o yüzden.
Alles
Tamam, çıktım ben.
Ja,
Melike kuzum sesin gidiyor.
Ben de çıktım birazcık.
Aynen. Palmenhaus'la alakalı bir Zusammenfassung yapacağız. Ve ben <laughs> nasıl yapalım? Herkes çalışsın, ondan sonra buluşalım bir toplayalım mı bilgileri yoksa?
Bence evet öyle yapalım ama 40 dakika uzun bir süre ya.
Hı hı.
Dört bölüme ayıralım. İşte nasıl kuruldu, ne oldu diye dört ana bölümden oluşsun. Böylece herkes bir cümleden daha fazla anlatmış olur. Hem de gayet detaylı ve güzel bir şekilde anlatır. Cevama bir şey söyleyeceğim. Bu arada merhaba. <laughs>
Merhaba. <laughs>
Attığım linkte böyle çok güzel bölümler girmiş. Olmadı oradan şey yapabilirsin.
Attığın linkte mi? Bir dakika bakalım.
Architecture Introduce.
Palmenhaus ist am größten botanischen Platz auf der Welt und zwar mit 4500 Pflanzen. Das Haus hat unterschiedliche Merhabalar. Uf, ben hala aynı yerdeyim. Değiştiremedim yani pozisyonumu. Ve <laughs> çok bunaldım, çok sıkıldım şu an. Yani yapmam gereken birçok şey var ve şu an yapmak için motivasyon bulamıyorum. Neden acaba? Neyse. Yapmak zorundayım ama. Dersten çıktım, ödevlerimi teslim ettim. Hayır değil. Gel. Derslerimi yaptım. Selam tekrardan. Şu an yüzüm görüyor <laughs> çünkü yani şöyle üstündeki çok büyük yük kalktı. Yani yakın zamanda sizinle çok çok güzel bir haber paylaşacağım. Sadece bunu söyleyebilirim şu an. Ve bu açıkçası beni şu an aşırı heyecanlandırıyor ve ben normalde böyle kendimi tutabilen bir insan değilim ama sadece Bazı şeylerin yoluna girdiğini görmek ve bunun yanı sıra benim hayalimi gerçekleştirecek bir şey olması açıkçası beni çok heyecanlandırıyor. Yani en yakın zamanda gerçekten bunu paylaşmak istiyorum. Çünkü zaten ağzımı çok sıkı tutan bir insan değilim şu an. Uçacağım, uçacağım, uçacağım gerçekten. Zaten benim bugün 4'e kadar dersim vardı. Pardon, 2.30'a kadar dersim vardı. 2.30'dan sonra bir eğitime girdim. Saat şu an 5.30. Ve 5.30'tan sonra benim aslında yürüyüşe gitmem gerekiyordu. Saat 6 gibi ama şu an gidemeyeceğim galiba. Emin değilim. Şimdi ne yapacağım? Biraz LinkedIn'e girip biraz... Anne! <laughs> LinkedIn'e girip biraz kurcalayayım kim neler yapmış, neler, nasıl yapmış. Sonra aslında böyle küçük bir yazı yazmak istiyorum. Bunları toparlayayım. Bir de biraz önce size böyle heyecanlı açtığım o girişin altını doldurayım biraz. Oraya dair biraz çalışayım. Daha sonra yürüyüşe gideyim. Öyle yapayım. Yavaş yavaş böyle tutularım tamamlansın. İşte burası da Köyceğiz Gölü. Bu Ayça. Ayça selam ver.
Yürüyoruz mu?
Evet, yürüyoruz.
Kaç saat?
<laughs> 6.30.
Tamam.
Şimdi saat şu an 6.30. Biz böyle bir yürüyüşe çıkalım, bir nefes alalım istedik. Size de birkaç böyle görsel göstermek istedim. Yani bugün çok yoğun bir gündü ve akşam daha yoğun olacak çünkü yapmam gereken yine ödevlerim ve işlerim var. Mailingler var vesaire.
Hadi sola doğru mu?
Yine zaten evde de beraber olacağız.
Böyle uçma.
Sadece şimdi biraz da gözü ama <laughs> gölü göstermek istedim.
Bak burada çekinebiliriz. Bak burada çekinebiliriz. Dur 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 dur.
Hemen gösteriyorum hatta şu an.
Abla. Abla.
Bu şekilde. Hı. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Şu an saat 9.30 ve biz eve geldik. Ve aslında bakarsanız dışarı çıkmak iyi geldi. Biraz da bugün neler yaptığımı size özetlemek istiyorum. Sizler de neler yaptınız lütfen yorumlarda özetleyin bana. Bugün 10'dan 2.30'a kadar okulum vardı. Okulumlardan 3'ten 4.30'a kadar öğretmeyi öğreniyorum adında Başak İlhan'ın verdiği bir eğitimim vardı. 3. haftasındaydı, onu tamamladım. E-learning üzerineydi. Ardından birkaç mail yanıtladım ve Arya Genç'le alakalı alınması gereken aksiyonlar vardı. Onları tamamladım. Bunun yanı sıra Erkekler Konuşuyor'la alakalı birkaç şey yapmam gerekiyordu. Onları yaptım. Ardından şimdi yürüyüşe çıktım. Biliyorsunuz zaten saat 5 oldu yani. Ve yürüyüşe şimdi de yani yapmam gereken, yani stajımda sorumlu olduğum bazı konular var. Onları tamamlamam gerekiyor. Bunun yanı sıra ödev yapmam gerekiyor. 20 Kasım'da sınavım var.
Ve o sınavı geçmeliyim, yani geçmek zorundayım. Zaten Şubat'ta test lafım var yani. Yani böyleyken böyle işte, ama şu an bu videoyu burada bitirmek zorundayım çünkü ben biraz daha uzayacak çalışmam ve bunu yaparken bazen nasıl diyeyim, ya çekmeyi unutuyorum ya da bunu çekeceğim diye işime konsantre olamıyorum. O yüzden bu videoyu burada bitirmek zorundayım. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bunun yanı sıra umarım beğenmişsinizdir ve yani hoşunuza gitmiştir. Birazcık da hani kendi hayatımdan bir kesit paylaşmış oldum sizinle. Siz de neler yaptığınızı zaten video içinde de sordum ya da derslerinizin nasıl devam ettiğine dair birkaç soru sormuştum. Onları da yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.